Abi sesi duyduk. Hemen kamerayı açtık. Çünkü şöyle bozuk paralar. bir bir lira on, yirmi beş kuruş, bir buçuk lira. Ya şurada da elli kuruş varmış. iki lira. Allah bereket versin. Daha içeride de var. Şurada. üç lira. <laughs> Allah bereket versin. Abi dünkü gibi, yani bundan önceki bir video öncekinde izlediğinizde gümüşü bulduk. Devamı gelir dedik. Bu sefer paralarla başladık. Bakalım devamı gelecek mi? Oyuncak bir figür. Sululardan değil galiba. Hani bu kar yağmuru falan oluyor ya. Onlardan değil. Ama bayağı güzel bir şey. Depoya. Eğiliyoruz abi, ağaçların altındayız. Herkese Antika Kasap YouTube kanalına selamlar efendim. Artı Len Çöpçü serisinin. Şu an yüz ikiyi çekiyoruz. yüz birde bildiğiniz gibi altın ve gümüş saatimizi bulduk. Gümüşün saatin yüz birde söylemiştim ben onun sonuna doğru. Gümüşü teyitledik. Saat gerçek ve dokuz yüz yirmi beş eğer gümüş abi. <laughs> Oradan parayı bulduk. Bir de yanında yarım altın bulduk. Onu çok fazla netleştiremedim. Çok parladı. Karanlıktı gittiğimiz sokak. Hem kafa lambasını yaktım hem de şurada bir çöp var. Bakarak bir geçelim. Yok bir şey. Hem de işte telefonun flaşını yaktım. Çok parladığı için netleşemedik ama şimdi size bir yakından göstereyim. Gündüzde de bugün sabahına da bir şortunu çektim onu çöpten, biz bunu bulduk diye. Çoğu seyircimiz inanmadı. Ya abi dedi, sanki biraz yalan gibi. Fatih abi buradan selam olsun. Hasan abi dedi hiç inandırıcı gelmedi. Dedim abi o zaman akşam açacağım şorta bekle. Çünkü biz şimdi cebimizde birazdan size göstereceğim. Kuyumcuya gideceğiz. İnşallah büyük bir ihtimal bin dokuz yüz şey pardon iki bin on yedi damgası üzerinde, tarihi üzerinde, yani çakması ya da sahtesi olsa bunlar olmazdı. Bir bakalım abi. Yani kuyumcuda netleştireceğiz onu. Çünkü yüz birinci bölümde Len Çöpçü'de bundan önceki seride dediğim gibi tam gerçekten gerçek mi yoksa sahte mi bilmiyoruz. Bunu kuyumcu belirleyecek ama gündüz araştırmalarımda baktım ki bayağı bir gerçek duruyor abi. Kuyumcuda göreceğiz onu. Eğer gerçekse zaten bozduracağız. Şortunu çekip açacağım. Tabii şort siz bu videoyu izledikten on gün önce gelmiş olacak ama ya nasip bakalım. Şimdiden sizlere keyifli seyirler. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost akraba paylaşmayı unutmayın efendim. Dün gümüşü bulunca dedim ki ilk bulduğum ürün neyse onun üstünden iki üç parça da aynı çıkıyor. Gümüş ve devamı geldi o torbanın içinde. Gümüşler vardı içinde de. Onları ayıklayamadım çünkü bir saatimi geçirdim orada. Hemen altın denk geldi. Bir parça daha esasında o torbanın içinde altın var. Şimdi bugün de bozuk paralarla temin gördüğünüz gibi başladık. Bakalım büyük para gelecek galiba. Hadi şu altını size göstereyim. Sonra yolda ne buldukça kuyumcuya kadar. Kuyumcuda da gerçek mi değil mi hepsine bakacağız abi.
Abi şöyle bir torbanın içinde. Gerçi biz torbanın içinde bulmadık. O biliyorsunuz, videoyu izlediniz. Yığının, yani bir torba takı yığının içinde bulduk. Bunun yanı sıra bir tane de şey vardı. Madalyon vardı. O madalyonu da esasında çok önemsemedim. Bunu görünce onu unuttuk. Ona da bir gittiğimizde bakacağız. Arabada şu an. Evet abi, yarımımız bu. Şimdi kuyumcuya gittiğimizde de göstereceğiz. Dediğimiz gibi iki bin on yedi yılı yapımı. Vallahi ben yüzde yüz altın diyorum ya. Dur bakalım kuyumcu ne diyecek. Hadi gidelim. <laughs> Yok abi, bu kez de olmadı ya. Çünkü girdim içeride. Ben zaten daha önce de altı yedi kere daha bir şeyler getirmiştim abi, çıkmadı. Dedim ki o zaman abi video çekelim birader diyor. Çektiğinde yani gerçekten altınsa öyle çekelim dedi. Şimdi götürdüm. Bizimki kalın. Gerçek olan yarım biraz daha ince. Olmadı. <laughs> Zaten camın üstüne sesi attı. Bizimki kalın ses, tok bir ses veriyor. Altındaki ince geliyor. Nasip olacağız ama dediğim gibi ufak parçaların içinde var. Bunu cumartesi ya da pazar günü bir canlı yayın yaparız. Gümüşleri çıkartırız. Gümüşler var zaten. Ya nasip. Bakalım. Ama bayağı bir renkli iplerden var. Geçen hafta bit pazarında satmıştık zaten. Bunların hepsini alıyoruz. Ama bu iplerden demek ki bebekler yapmışlar. Şöyle iki tane güzel bebeğimiz var. Bunun gözü yok. Galiba gözü eksik diye bırakmış. Bilmiyorum altta daha bebek var mı? Ama bu bebeklerin ikisi depoya. Neredeyse yirmi yirmi otuz tane bağa yakın ip var abi. yirmişer liradan geçen hafta bit pazarında sattık. yirmi tane desen iki yüz lira. Yok. dört yüz lira para yapar abi. Pardon. <laughs> Allah bereket versin. Abi Barbie bir tane. Barbie doğru ya. iki bin yirmi üç Martel. Şurada yazıyor. Bir tane takımız depoya. Gümüş değil. Keşke olsaydı ama daha birkaç parçada bir şeyler var şurada. Bakacağız, inşallah gümüşü buluruz. Altına geçtik artık abi. Abi şurada hem çocuk hem bayan hem şapka var, çantalar var, bel çantası var. Hepsi yüz lira. Şimşek McQueen abi orijinal. Şöyle yan taraftan da gösterirsek. Önünde çift araba. Dikano bu bu filmi izlemiştim. Önde de tek başına Şimşek McQueen. Depoya abi. Dursun depoda. Abi Pepe'nin bir tane çocuk odası halısı aldık bunu. Bekletmeyeceğim ama esasında <laughs> depo derdik ama depoya değil pazara elli lira. Çocuklar üniversite sınavından çıktı. <laughs> Ama bizim araba kitap dolu abi. Nereden baksanız bir yüz kiloyu geçmiştir belki. Onu hurdacı serisinde göreceğiz abi. üç tane anahtarlık onar liradan otuz lira. Nazar boncuklu. Güzel.
Abi çöp kamyonu geldiği için hemen malzemeyi bu tarafa aldık geldik. Oradayken ayırmaya başlamıştım esasında. Şöyle bir tane lambamız var abi. Şarjı büyük bir ihtimalle. Şöyle değişiyor. Kapandı. Demin paso out'ta çalışıyor. Büyük bir ihtimal buraya bir makine de takılıyor. Ama içinde mi değil mi bilmiyorum. Bu arkada kabin çıkışları var. Bu da şarjı. Şu yan taraftan kart falan da takılıyor galiba buna. İçinde var mı kart? Yok. Aa, müzik çalar. M P üç büyük ihtimalle. Bir tane güneş göz şey deniz gözlüğümüz var. Pardon. Bir tane boyamız var. Frontman Marine ürünü. Torbacım şöyle durursan sevinirim. Oradayken ayıklayacaktık. Ayıklayamadık. Bir tane daha aynısından var. Bu boş. Küpe değil abi. <laughs> Değil değil. Dur bakayım aralarda daha var mı? Ya büyük küpeler var da. Büyük küpeler zaten şey çıkmıyor abi. Gerçek çıkmıyor. Sen de şunun kapağısın. Şu tarafa geç. Tığ var. Ben bu tığları da atmıştım. Saat devamı var mı? Krem var. Saatin devamı. Bir tane güzel bir kelebek. Yüzük. Kelebek mi ya? Neymiş böyle biraz farklı. Ama güzel. Bunu depoya ayırırız. Şöyle küpeler var yine. Sterling yazıyor. Demin görmüştüm ben bunu. Aynen. Bu da Sterling yazıyor. Bir tane bilezik gibi ama lastikli böyle. Bir tane daha tığ var. Şöyle farklı. Tığ çokmuş ya. Demin iki tane falan gördük ama. Bir tane daha yeşilinden. Yine boyalar devam ediyor. Plastiğe. Plastiğe. Şu Sterling'den bir tane daha varmış. Şöyle gözlü mözlü. Onu da depoya aldım. Bu Sterling'in Sterling'in <laughs> konuşamadık da. Kek var orada. Şurada biraz daha takılar var. İsterdik içinde gümüş çıkmasını ama. Abi altın zor. İşte dün umutlandık. Ama çıkmadı. Bunda da X P mi? Yine bir şey yazıyor.
Ya neyin neresine takılıyorsun arkadaş, şöyle var ya deliriyorum ya. Bu neymiş lan? Hugo Boss, boş ver onu. Saç tokası. Takılar var abi de. Pazara gidecek yani beş lira on liralık takılar var. Şunu merak ettim. Benziyor gibi de abi. Kaynaklı duruyor. Valla şurada kopçasında yazı var. Evet abi. Gümüşü bulduk. Bir dakika bir lambayı yakayım ben. Evet abi dokuz yüz yirmi beş gümüşü bulduk. Gümüş bir tane bileklik ama galiba çocuk mu? Şurada bak. Yazı netleşiyorsa dokuz yüz yirmi beş yazısı var. Aynısı diğer tarafında da var. Gümüş çıktı abi. <laughs> İyi oldu bu. Bu bizi sevindirdi. Bu kenara. Demin orada uğraştırdı bizi. Çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı. Ayrılmadı daha doğrusu. Küpeler. Başka gümüş var mı diye bakıyorum. Ezan da okunuyor aziz Allah. Güzel bir takıymış bu. Abi bir elimde dursana gözünü seveyim ya. Taşlar maçlar bayağı iyi. De şu şuraya takıldı. Gümüş mü? Değil. Abi sen nasıl bir küpesin? Bir çık gözünü seveyim ya. Neyse biz bunu ayırırız. Bunu depoya ayıracağız abi. Bileklik galiba şeyle de bağlı. Parmakla geçen. Tamam sen de şöyle gel. Yine taşlardan bir kolyemiz var. Şu kolye de güzelmiş ya. Gümüş falan değil ama bunu da ayırdık abi. Şu zaten büyük küpelerde gümüş çıkma olasılığı çok düşük. Valla başka var mıdır diye sizlerle beraber bakayım dedim. Kusura bakmayın, kekler de orada gözüküyor. Şu içindeki şeyleri alacağız. Yok abi, başka gümüş yok. Bu küpe zaten. Şunu ayırırız. Şu farklıymış. Neyse abi kalan malzemelerden hepsi bu. Dediğimiz gibi şurada bir tane zincir gümüşümüz var. Şimdi bunu zaten hemen sizin yanınızda tartacağız. Terazimiz var artık arabada. Kaç gram geldiğini oradan söyleriz. Geri kalan eşyaların hepsi takılarla makılarla, bazıları depoya gidecek. Dediğim gibi Abi beş yüz lira. Şu lambalar, lambalar, lambayı yağmura bir göstereceğim. Hoşuna giderse bırakırız. Şu şarj etmemiz lazım. İşte ilerleyen zamanlarda detaya gireceğiz diyoruz ya. Abi şunu bir şarj ederiz. Neymiş, neyin nesiymiş öğreniriz. Ama şu an için zaman kalmadığı için yapamıyoruz. Biliyorsunuz bir önceki Len Çöpçü serisinde gece saat on iki buçukta anca eve gidebildik. Ondan dolayı zaman kalmıyor abi. Hadi şunu tartalım. Allah bereket versin. Makineyi açalım abi. Işığı kapatayım mı? Parlıyor mu? Güzel net gözüküyor. Gümüşümüz burada. beş gram abi. Aynen. elli liradan iki yüz elli lira. Allah bereket versin. O üstünde plastik vardı. Onu aldık. Ve ardından altta bu arkadaşı gördük. Ne markaymış. Hadi bakalım. Homatech. Şöyle gösterelim. Tab dokuz i sekiz gigabayt. Inter Minter. <laughs> Homatech. Homatech, Homatech nasıl okunuyor abi ya? Çözemedik. Vallahi çizikler var üzerinde. Ama çalışır mı çalışmaz mı? Hani temin lamba bulduğumuzda söyledim ya. İşte denemeye zaman fırsat yok abi. Ama ilerleyen zamanlarda böyle malzemeler bulduğumuzda çalışıp çalışmadığını siz de göreceksiniz. Ama şu an için biraz erken. Kusura bakmayın. Belki diyebilirsiniz ya arkadaş ne zaman ne zaman ne zaman. Her şey güzel olacak. Zamanı ben bulamıyorum abi. Allah bereket versin abi. Pazara bu haliyle iki yüz elli lira. Bayağı epeyce büyük yani altı metrekareden bile bayağı büyük bir halı. Yün ya da el örmesi değil. Makine halı. Şimdi bir teyzemiz kapısının önünden geçerken seslendi. Ya dedi evde kullanmadığım büyük bir tane dedi, halı var dedi. Alır mısın? Aldık abi. iki yüz lira. Yani yırtığı yanığı yoktur zaten bantlamış. Pazarda büyük bir ihtimal açarım. Burada açıp bir daha geri toplamayayım. Allah bereket versin. Teyzemizden de Allah razı olsun. Abi, farklı bir kaidenin üzerine böyle bir kuş. Hatta altında da küçük ka-, kaideli kral kuş. on yedi çarpı on iki santim. Bayağı da güzel. Şöyle ışığı tutarsak yukarıdan <laughs> depoya. Abi ok ve yay duvar süsü gerçek değil zaten ama şu yayın ortasındaki o okun atıldığı yerdeki işçilik harbiden çok güzel abi. Bunlar pazaya, pazaya, <laughs> pazar abi, depoya falan değil. yüz lira. Bir tane tek alt çaydanlığımız var. Üstünü bulamadım abi. O kadar baktık. Olsun. Üzerine bir tane kapak bulur. Bunu da bu şekilde satarız. İçi gördüğünüz gibi kireçli. Temizlenmek üzere krom deposuna.
Abi maşallah bir günde yine güzel ürünler bulduk. Gümüş bilekliğimizi bulduk, öyle söyleyeyim. Ama biraz ufak abi. Yani normal ya bir bayan, çok ince bir bayan bileğine göre ya da çocuk, ama beş gram geliyor abi. Allah bereket versin. Birinci günden bu kadar. İkinci günde görüşmek üzere efendim. Normalde bir videoluk bile çıkmış olabilir ama uzatacağız abi. Nasılsa yedekli zaten görmüş olacaksınız. Maden videolarımız var. Çoğu izleyicimiz de buradan herkese selam olsun. Abi birader uzat videoları uzat. Nasip daha önümüzde üç gün var. Bugün salı, çarşamba, perşembe, cuma. Daha dört gün daha var. Belki bir haftaya yine yayabiliriz bunu. Üçüncü günü, ikinci günde görüşmek üzere. Hayırlı geceler. İkinci günden selamlar efendim. Çok terledim. Temin şurada. Hemen orayı temizledik zaten. İki tane baza bulduk. Demir. Esasında benim araba için çok yer kaplıyor. Almasak bile daha iyiydi. Ama hesaba vurursanız da yirmi kilo gelse on liradan iki yüz lira para yapar. Aldık abi. Bayağı bir elimizi kolumuzu falan kirlettik. Ama ya nasip. Hadi bakalım ikinci güne başlıyoruz. Abi ilk kez arka koltuğu yatırdım. Normalde arka koltuk kabarıktaydı ama sığmadı vazalar. İki tane demir vazayı koyduk bakalım. Abi Nike var. Diğeri de Adidas. Bir bakacağız sağlam bunlar. Sağlamsa birisi kırk iki ise bize. Sadece Nike'lar sağlam çıktı abi ama kırk üç numara. Şöyle arkayı da gösterirsek diğer Adidas'lar kırk beş buçuktu ama sağlam değildi. Büyük numaraydı esasında alınırdı ama altları çatlaktı, patlaktı. iki yüz lira bunlar. Allah bereket versin. Siftah. Abi gümüş küpelerimizi bulduk. Şöyle tam net göstereyim. Şu arka kulak arkası takılacakları var ya. Oralarda dokuz yüz yirmi beş yazıyor. Allah bereket versin. Arabaya gittiğimizde tartarız. Abi bir tane saç açıcımız var. İçinde kendisi elli lira. Şöyle iki, dört, altı, sekiz. Kaç tane var? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. on altı tane pilimiz var. sekiz çarpı dört, on iki. Allah Allah. Neyse. Daha paketinde on iki, sekiz adet fiyatını on iki adet ekonomi. Cart curt bir şeyler yazıyor. Bunu kendimize ayıracağız abi. Biliyorsunuz kafa lambamız var. Onun piller bittikçe buradan kullanırız. Takı kutuları bulduk işte. Sadece gümüş çıktı. Diğer farklı takılar çıkmadı. Bir tane Apollo'nun orijinal kutusu çıktı. Gözlük kutusu. Ama gözlüğün kendisi yok. Kutuyu alacağız. Kutu depoya. Evet abi küpelerimizi koyduk şimdi. yedi set geldi. Yani şöyle. Aynen. Evet. Yarım gramdan biraz fazla. otuz otuz beş lira para yapıyor. Diğer gümüşlerin yanına. Kıyafetler şimdi geldi. Kışlıkları almadım ama kışlıklar güzel değildi. Ama şu yazlığı kendimize ayırdık abi. Valla böyle farklı desenler hoşumuza gidiyor. Papağanlı mapağanlı.
R S S Sil Sli <laughs> L B'den bu bana. Gerisi pazara. altı parçaya yakın ürün var. yüz lira. Abi yemeğe de var içinde. <laughs> Çorbası. Döktük gerçi biraz onu da. Krom tencere depodaki yerine. Hatta şurada üstünde dereceli mereceli falan bir tencere. Güzel para yapar. Şimdi şöyle bir fiyat verelim mi? Bu tencereyi temizledikten sonra en az dört yüz lirası var abi. Geçen günlerde de bunlardan yine bulmuştuk. Ama bu sefer biraz markalı. Fiman. <laughs> Dönmüyor abi, dönmüyor ya. Britax Fiman kahve makineleri bunlar. Tutya'dan, yani toz alüminyondan yapılıyor. Ama güzel parça ikisi de. İkisi de depoya, diğer makinenin yanına koyalım. Farklı abi. Galiba alta suyu, üstte kahveye mi koyuyorsun? Üstte kahveye koyuyorsun, alta suyu mu koyuyorsun? Değişik. Abi eski ev aletleri. Şu gördüğünüz abi ceviz kıracağı. Çift taraflı. İki taraftan da kırabiliyor. Yani bu tarafı ceviz. Şöyle incittiğinizde fındık kıracağı. Demir. Yani şu ankiler gibi tutya değil. Aynı şekilde bir tane daha yine demir. Ceviz kıracağı. Üst tarafı fındık, alt tarafı ceviz. Abi temizlenecek. Restore videolarında kullanacak. Eski yemek açacakları. Hatta burada ne yazıyor? Life'tar. <laughs> Şurada abi büyük bir ihtimal bu şey zaten. Bıçak ağzı açacağı da şöyle bir adres tarifi versek. Made in Almanya, N Z Avustralya. Sırayla boyut boyut gidiyor. Şöyle parlıyor size karşı ama dediğimiz gibi eski ev aletleri ama şunlar restoraya girecek abi. Restore videolarında kullanacağımız için de bunların hepsi depoya abi. <laughs> Ama en çok üzüldüğüm şöyle Murano bir tane şekerliğimiz var. Diğer parçası da burada. Dolu etli ürün oluyor zaten bunlar. Keşke kırılmasaydı. Belki şöyle bir şey yapacağım. Şimdi bir deneyeceğim. Eğer yapıştırılırsa düzgün duracak mı diye bakacağım. Belki parçalar eksikti. Kırılmış da atılmış çünkü. Yani ayrı ayrı torbaların içinde gördüğünüz gibi. Belki yapıştırabilirsek geriden hayata döndürebiliriz bunu. Ya da bunun bir ustasını bilir. Ona yapıştırabiliriz. Depodaki yerini alacak abi. Buradaki ürünlerin hepsi depoya. Yok abi, parçanın bir eksik. Bir tanesi burada da. Bu şu tarafın parçası. Ama bu tarafın parçası yok. Yazık olmuş abi. Yani her türlü iki bin iki bin beş yüz lirası vardı. Sağlam olsaydı tabi. Yani çatlak kırık. Ben bunu video amaçlı kullanacaktım ama parçası da eksik. Nereden baksanız dört beş kiloya yakın cam. Bunu çöpe geri iade ediyoruz.
Abi şöyle çok güzel bir ağaç bir rafımız var. Bir bakayım, bizim çocuklar bir mutfağı mutfağı istiyordu. Onlar beğenirse bize mutfağı, yoksa pazara iki yüz lira. Abi şöyle çok farklı bir şey var. Mıknatıs var galiba karşısında. Bu aleti böyle oynatıyor. <laughs> Değişik bir şeymiş. Aldık, bir depoya koyalım bakalım ya. Belki rengini mengini değiştiririz daha sonra. Şöyle üstüne tutmaya çalışıyorum. Durmuyor. Yok, bir yer değiştiriyor. Depoya. Of, abi arka taraftan da böyle arka gençler var. Haluk Levent dinliyor. Severiz. Üç tane güneş gözlüğü. Abi sen de şöyle tam çekim yapacağımız zaman gelmeseydin keşke yanımıza ama. Baba, çocuk, anne. <laughs> Üçünün takım beraber. Bir tane kulaklık var. Bir tane tansiyon aletimiz var. Pil yok. Çalışıp çalışmadığını bilmiyoruz. Bu doktorların kullandığı teleskopun ne bir şey diyorlar ya, kalp dinlemek için. İki tane de lambamız, fenerimiz var. Pilleri bitik gerçi bunun da. Valla çalışıyor ama pilleri nanaydı. Neyse, piller değişecek. Abi burası komple iki yüz elli lira. Allah bereket versin. Abi ben önde damga yok zannediyordum. Meğersem Polo'nunmuş. Şöyle gösterebiliriz. Hatta hatırlıyorsanız üçüncü, üçüncü, yok ikinci günün başlangıcı bugün için Polo'nun güneş gözlük kabını bulmuştuk. Bunu onun içine orijinal olabilir abi. Kenarlarda yanlar ince çünkü de. Ama şu Polo damgası burada var. Aynı şekilde çocuk güneş gözlüğü. O da nerede? Temin okumuştum ben. Petito diye yazıyor. Şu bayan güneş gözlüğü neymiş? Yazıyor bu sağında solunda bir şey. B L, B, L B T. L B T neydi lan? L B T benim bildiğim başka bir şey ama burada L B T yazıyor. <laughs> Neyse abi bu üç güneş gözlüğünde ayırıyoruz. Bir de şöyle bir takımız var. Yağmura veririz bunu. Daha sıfır ne de olsa. Abi bir yerinde, ha pardon yazıyormuş. Tamam, demin görmedik. H M marka güneş gözlüğü pazara. Bu pazar abi, diğerleri depoya ama bunu pazara gönderiyoruz. elli lira. Böylelikle ikinci günü de tamamladık abi. Ya nasip. Az ama güzel ürünler çıktı. Depo için iki üç parça bir şey çıktı. Ya nasip bakalım üçüncü günde görüşmek üzere. Uzatıyoruz abi videoyu. Nasip ne kadar giderse. Biliyorum istiyorsunuz. Devamlı yorumlarda görüyorum. Buradan yorum yazan arkadaşlar sağ olsun. Video uzasın, video uzasın. Nasip ne denk gelirse o abi. Hayırlı geceler. Üçüncü günden selamlar efendim. İşimize başladık ama hava çok sıcak abi. Bornova, Foça taraflarında yangın varmış galiba. Oranın da bir sıcaklığı buraya geliyor. Saç baş darmadağın. Kusura bakmayın. Daha çıktığımız gibi hemen bir tane alüminyum bulduk. Ya nasip bakalım beş kilometre boyunca neler denk gelecek. Hadi üçüncü güne başlıyoruz.
Kitaplarla başladık abi. Don Quixote ef- efekti. Sınırları aşmak. Can Dündar yükselen bir deniz. Can Dündar nereye? Ben bilmem, beyin bilir. <laughs> Mektupta kadın öyküler. Abi kaç tane? iki, dört, altı. elli lira tanesi. yüz, iki yüz, üç yüz lira. Allah bereket versin. Abi plastik oyuncak büyük bir ihtimal. Şöyle bir şapka çıktı. Altta da sanki böyle Pepe'ye benziyor mu? Ya da bir oyun mu? Oyunun şapkası galiba. Depoya. Şöyle bir tane çiçekli vazomuz var. Büyük bir ihtimal porselen gibi bir şey abi. Ne yazıyor burada? Güzel evim diye yazıyor. Şöyle bir kırık çatlağı yok. yüz lira abi. Çiçeği de üstünde. Abi D V D player sökülmek üzere, söküleceğin içine. Çünkü artık D V D'nin D'si bile ne kalmadı abi. Ondan dolayı pazara götür getir. Taşımaya gerek yok. Söküleceğin içine. Bir tane bayan künye açılır kapanır. Gümüş değil abi. Bir tane çocuk kol saati. Tommy diye yazıyor ama ne kadar gerçekçi bilmiyorum ama. Neyse, ikisi de depoya. Ama Galatasaray'ın gibi değil. Galatasaray değil. Düşme canım. Depoya abi ikisi de. Demirlerin fazla olmasıyla araba şu an sanki ağzına kadar çakılı gibi duruyor ama değil abi. <laughs> Plastiğimiz az. Demirler kabalık yer kapladığı için ondan böyle üçüncü günü tamamladık. Abi ter şu an belki yüzümden belli oluyordur. <laughs> Bayağı bir terletti abi bizi. Şu iki gün iyiydi ama bu üçüncü gün hava bayağı sıcak geçti. Dediğim gibi üçüncü günün başında da İzmir'de, Foça'da, Bornova'da, Buca'da üç yerde yangın varmış. Gündüz onun sıcağı da külleri de gelmiyor bu tarafa doğru. Ya nasip diyelim, üç günlük güzel bir videomuz oldu. üç gün boyunca güzel ürünler de çıktı. Umarım video da sizin hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost akraba paylaşmayı unutmayın efendim. Görüşürüz. Hayırlı geceler.